Merhaba gençler, 345 TYT Matematik'te problemler kampına devam ediyoruz. Evet, artık sayı problemlerin ÖSYM tadında 10. testindeyiz. Hemen soru 1 ile başlayalım. Ne diyor soru 1'de? A ucundan başlayarak belli bir düzen dahilinde kırmızı ve beyaz renkli halkalar birleşerek B ucuna kadar elde edilen zincir belli bir yerinden ayrılarak toplam halka sayıları 2 ve 5 ile orantılı olacak biçimde iki zincir haline getiriliyor. Bu durumda her iki zincirin de bir ucu kırmızı halkası, diğer ucu beyaz halkaymış. Yani kırmızı başlayıp beyazla bitiyormuş. Büyük parçadaki beyaz halka sayısı küçük parçadaki kırmızı halka sayısından 130 fazla olduğuna göre bölünmeden önceki zincirde bulunan toplam halka sayısı. Şimdi dikkat et. Burada bir kırmızı koyuyorum. 3 tane beyaz. Kırmızı, 3 beyaz. Kırmızı, 3 beyaz şeklinde mi gidiyor? Yani o zaman buradaki 4 ile orantılı şekilde gidecek. O zaman şöyle diyebilirim. Bir küçük varmış. Bir de büyük mü varmış? Şimdi şu normalde soruya başlarken şu 2 ile 5 orantı diyor ya. Normalde ben buraya 2K'ya 5K derdim. Ama burada şu 4'e bölmek sıkıntı olacağı için ben bu 2K'ya 5K'nın ne yapayım? 4 katını alayım. 4 katını alırsam bu ne çıkacak? Burası 8K, burası 20K çıkacak. Şimdi 4 katını aldım. Şimdi küçükte dikkat et. Her 4'te bir kırmızı gelecek. Her 4'te bir kırmızı gelecek. O zaman 8K'yı 4'e bölecek olsam ne olur? 2K kırmızı, dikkat et. 4'e böldüm. Burası ne olacak? Geriye kalan 6K'da beyaz çıkması lazım. Benzer şekilde büyüğü de aynı şekilde yapacaksam. Her 4'te bir kırmızı mı gelecek? 4'e bölersem 5K kırmızı. Öbür taraf ne çıkıyor? 15K'da beyaz çıkıyor. Bunu da buldum. En son bana ne diyor? Toplam halka sayısı. Dikkat et. Birine 8K dedim. Birine 20K dedim. Toplam halka sayısı dediğin ifade 28K olur. Bu 28K nedir diye soruyor. Peki cümleye odaklanacak olursam ne diyor? Büyük parçadaki beyaz halka sayısı. Büyük parçadaki beyaz halka sayısı yani şurası mı? Yani 15K. Ne diyor? Küçük parçadaki kırmızı halka sayısı yani şurası. 2K'dan ne kadar fazlaymış? 130 fazlaymış. Şu 2K'yı şuraya attığımı düşünsem 15K'dan 2K mı çıkar? Burası ne çıkar? 130 mu çıkar? Yani buradan ne anladım? 13K eşittir 130 çıkar. Bölersem 13'e K dediğim ifade kaç çıkar? 10 çıkar. K'yı 10 buldum. Bana 28K nedir dediği için 28 çarpı 10'dan cevabımız 280 olur. Evet, kaç çıkıyormuş? A şıkkı çıkıyor, 280 çıkıyormuş. Birinci soruyu bu şekilde halletmiş oldum. Geçelim mi ikinci soruya? Geçtim gitti. Barış'ın elinde 3, 4, 5, 6 ve 10 kilogramlık birer ağırlık ile 1 kilogramlık bir miktar. Bir miktar demiş. Kaç tane olduğu belli. Ağırlık bulunmaktadır. Barış ağırlıkların tamamını eşit kollu bir terazinin başlangıçta boş olan kefelerine her bir kefede bulunan ağırlıkların çarpımı birbirine eşit olacak şekilde yerleştiğinde terazi dengeye gelmiştir.
Unutma, eşit kollu terazinin dengede olması için benim şartım ne? Ağırlıkların toplamının eşit olması lazım. Ama burada bir de ne olmuş? Çarpımla da eşit olacakmış. Peki burada şu sayıları kullanarak çarpımla eşit ne yapabilirim? 3, 4, 5, 6, 10. Şöyle yapabilir miyim? Bir tarafa 3, 4, 5'i koyarsam, öbür tarafa 6 ile 10'u koyarsam eşitlik olur mu? Olur. Şimdi ben şöyle ne yaptım? Bir tane terazim var. Şöyle bak, şöyle çizdim terazimi. Dengede olacakmış terazi, değil mi? Şuraya ne yaptım? Buraya 3, 4, 5'i koydum. Buraya da neyi koydum? Bu kısma da 6 ile 10'u koydum. Peki bunları koyduktan sonra şu anda çarpım olarak dengede. Ama terazinin dengede kalması için ağırlık olarak da dengede olması lazım. Peki buranın toplamı 6 ile 10 kaç eder? Şunu onu düzgün yazalım. 6 ile 10, 16 eder. Buranın toplamı 3, 4, 5 toplarsam kaç eder? 12 mi eder? Şu anda terazi dengede olur mu? Olmaz. O zaman ben buraya ne yapacağım? 1, 1, 1, 1. Kaç tane 1 yerleştirmem lazım? 4 tane 1 yerleştirirsem 12 artı 4'ten 16 olur. Çarpımlarda ne olacak? Bak 3, 4, 5, 1, 1, 1, 1. Yine 60 çıkacak. Çarpımla değişecek mi? Değişmeyecek. O zaman Barış elindeki 1 kilogram ağırlıkların sayısı en az kaç olması lazım? En az 4 tane olması lazım ve bu 4 tane de sol kefeye koyarsak dengede olması gerekiyor. Evet. İkinci sorunun cevabı da D şıkkı çıkıyormuş. Bu şekilde çözdüm. Unutma, burada çarpmanın dengede olması bu soruya özgü bir şey. Ama eşit kollu terazinin dengede olması için mutlaka ağırlıkların ne olması lazım? Aynı çıkması lazım. Geçtim gitti. 3. Ne diyor? Gece gündüz tarifi uygulanan bir taksiye binen müşteri yolculuk sırasında sabit hızla yol alan aracın üzerinde kalan yol, içinde bulunan saat, tarife ve o ana kadarki toplam tutarın yazılı olduğu taksimetre göstergesi şekil 1'deki gibi görünüyor. Bu taksinin gündüz tarifesi her kilometre başına ücret artışı 3 TL olup ne diyor? 12'den sonra devreye giren gece tarifesinde her kilometre başına 5 TL çıkıyor. Peki müşteri yolculuğun sonunda doğru hızını değiştirmeden aracın taksimetre göstergesine tekrar bakarak şekil gibi görüyor. X kaçtır diye soruyor. Şimdi dikkat et. Burada saate bakacak olsam şuradaki saat kaç? 23.45 mi? Buradaki saat kaç? Gece 12.10. Aradaki zaman farkı ne? 25 dakika. Peki bu adam 25 dakikada ne kadar yol gitmiş? Dikkat et, kalan mesafe 17 iken kalan mesafe 2 olmuş. Yani 15 kilometre mi gitmiş? Hocam bunu niye bulduk? Ben şuraya dikkat et. 15 dakikada ne kadar yol gittiğimi bulmam lazım. Bu sabit hızla gidiyor ya. 15 dakikada gittiği yeri bulursam şu gündüz tarifesinde kaç dakika gittiğini bulmuş olurum. Peki burada ne yaparım? İçler dışarı çarpımı yaparsam 25 çarpı soru işareti eşittir 15 çarpı 15. Ne yapacağız? Gerekli işlemleri yapalım. 5'e böl 5, 5'e böl 3, 5'e böl 1, 5'e böl 3.
3 kere 3 nedir? 9. O zaman ne olacak? 23.45'ti ya. Saat 12 olana kadar burada kaç kilometre gitmesi lazım? 9 kilometre gitmesi lazım. Kalan mesafesi 17 kilometre olduğuna göre şuradaki x'i bulmak istiyorum. Dikkat et. 17 ya. Burada ne kadar gitmesi lazım? Burada da 6 kilometre gitmesi lazım. Çünkü kalan mesafe 2 kilometreymiş değil mi? Peki bunları buldum. Ne kadar gittiğini böylelikle bulmuş oldum. Bulalım bakalım buradan sonra ne yapacağım. Dikkat et, şurası 15 TL vardı zaten. 15 var. Burada ne kadar gidiyor? 9 kilometre. Her kilometrede kaç para alıyor? 3. Burası 9 çarpı 3 olması lazım. Artı. Burada kaç kilometre gidiyor? 6. Her kilometre kaç TL alıyor? Artık gece tarifesine gidiyor. Dikkat et. 5 mi? 6 çarpı 5. Bunun cevabı da x eşit olması lazım. Hocam şu kalan 2'yi kullanacak mıyız? O kalan 2 benim için şu anda önemli değil. Peki buna bakacak olsam 15, 9 kere 3 27. Burası da 30 eşittir x olacak. 30 da 27'yi toplarsam 57. Üzerine 15 daha eklersem ne olur? X dediğim ifade 72 olur. Hocam şuradaki 6 nedir? Benim kafamı 6 karıştırdı diyorsan bu 6 şudur. Bak dikkat et. 17 kilometreden buraya gidene kadar ne kadar gitmiş? 15 kilometre mi gitmiş? Bu 15 kilometresinin 9 kilometresi gündüz tarifesinde, 6 kilometresinde gece tarifesine gitmiştir diyeceksin. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Tam böyle bir sınav sorusu ha. Gelebilir mi karşına? Gelebilir. Dikkat etmen gerekiyor. Çözümünü kendin yapmaya çalış. Umarım anlarsın. Geçtim. Evet, dördüncü soru bakalım ne diyor? Bir benzin istasyonunda hileli olan sayaçta onluk sayma sistemine göre birler onlar doğru çalışırken sıfırdan başlayıp her 9'a geldiğinde C göstergesindeki sayılar 2'den 4'e 7'den 9'a atamaktadır. C bak şurası atlıyor. Bu durumda 45 litrelik deposu olan müşteri deposunun tamamen dolduğunu düşündüğü sırada normalde 1 litre fiyatı 4.2 TL olan yakıtın maliyeti kendisi için kaç TL'ye gelir? Şimdi öncelikle şunu bilmem lazım. Şimdi bu ABC şeklinde bir gösterge var ya. Mesela ben geldim benzin aldım. Şöyle bir şey çıktı. Şimdi ben böyle benzin alınca 234 litre mi aldım diyorum. Hayır. Şurası aslında ondalıklı virgül şeklinde gösterir. Yani bu nasıl gösterir? 23,4 litre benzin almış olursun. Yani sorunun başında bir yerde mutlaka bize şuranın virgüllü olduğunu göstermesi lazım, söylemesi lazım. Tamam mı? Benzin istasyonunda da bu şekilde işliyor. Peki kim hatalı? C hatalı. Dikkat et. 0'dan 1'e geçiyor değil mi? 1, 2, 2'den kaça geçiyor? 3 yok 4. 4'ten 5'e geçiyor. 5'ten 6'ya geçiyor. 6'dan 7'ye geçiyor. 7'den 8'e geçiyor. 8'e geçmiyor. 9'a geçiyor. 9'dan da tekrar 0'a geçiyor. Bak burası ondalıklı kısım. Şimdi burada dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Normalde ben buradan 1 litre aldığımı düşünürken iki tanesini atladı. Bak şurası yok. Bir de şurası yok. İki tanesi atladıysa 1 litre aldığımı düşünürken bana 0,8 litre benzin vermiş oluyorlar. Yani ben burada 1 litre aldığımı düşünüyorum ama Aradaki o 3 ve 8 olmadığı için 0,8 litre almış oluyor. Peki adam ne diyor? 45 litrelik deposunu doldur diyor. Peki ben 45 litre aldığımda şu anda 45 litre aldığım gibi hissediyorum. Ama depomun ne kadar doldu bir bakalım gerçekte. İçler dışlar çarpımı yaparsam ne çıkar? 45 çarpı şu 0,8'i 8 bölü 10 diye yazabilir miyim? Eşittir soru işareti derim. Dedim gitti. Şimdi buradan sonra ne yaparım? 2'ye böl 4, 2'ye böl 5. 5'e böl 1, 5'e böl 9. 4 kere 9'dan cevabımız ne çıkacak soru işareti? 36. Yani adam 45 litre aldığını hissediyor ama deposunda ne kadar benzin var? 36 litre benzin var. Şimdi ne diyor? Benzinin maliyeti kendisi için kaç para olacak? Şimdi adam normalde 45'ten aldığını düşündüğü benzini ne kadar alıyor litresini? 4,2'den alıyor. Ama deposunda 45 litre yok ki. 36 litre var. 36 litresini 1 litresini kaçtan alır diye düşünüp şuraya x diyeyim. Yani yeni maliyeti bu şekilde bulmaya çalışalım. Peki bundan sonra ne yapabilirim? Şu 4'e 9'a böl 4, 9'a böl burası nedir? 5'tir. Peki 2'ye böl 2, 2'ye böl 2,1'dir. 5 ile 2,1'i çarparsam ne çıkar? Hatta 5 çarpı 21 bölü 10 diyebilirim değil mi? Eşittir 2 çarpı x'e. Peki bundan sonra bakalım. 5 kere 21 105 bölü 10 ne çıkacak? 2x çıkacak. 2 çarpı x çıkacak. Bundan sonra şöyle düşünebilirim. Dikkat et. Şu 2 buraya bölü olarak geçerse x ne olacak? 105 bölü 20 çıkar. 105'i 20'ye böldüğümü düşünsem. Ya da sen bunu ne yapabilirsin? Ondalıklı şekilde de gösterebilirsin ama bakalım. Burada 5 desem ne çıkar? 100 çıkar. Şurada 5 kaldı. Buraya ne yaparım? Bir virgül atarım. Şuraya 0 atarım. 50'de 22 kere de 40 derim. Şurada 10 kaldı. Bir 0 şöyle atarsam ne, kaç kere? 5 keredir. Burası 100 olur. Cevabım 0 çıktı mı? Çıktı. 5,25'tir. Ya şöyle de yapabilirsin zaten. Dikkat et. 105'i 2'ye bölersem normalde 105'i 2'ye bölersem 52,5 gelir değil mi? 52,5 bölü 10 olacak. Şu 0 götürmek demek 5,25'e döndü demektir. Adam için artık benzinin maliyeti neye çıktı? 5,25'e çıktı. Önce burada neye dikkat ediyorsun? Şu ondalıklı şekilde gösterildiğine, şuradaki hatanın dikkat et. 1 litrelik benzin doldurduğunda aslında depoda 0,8 litre benzin olduğuna dikkat ediyorsun. Ona göre de soruyu çözüyorsun. Evet, bu soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? Çözdük. Geçelim diğer soruya. Geçtim gitti. Şimdi MSÜ 2019'da çıkmış bir soru ne diyor? Bir gölün kıyısında A, B, C, D iskele bulunmaktadır. Aşağıdaki şekilde bu iskelelerde bekleyen yolcu sayılarını ve gitmek istedikleri iskeleler göstermiştir. Örneğin C iskelesine bekleyen yolcuların 8 tanesi A iskelesine, 6 tanesi D iskelesine gitmek istemektedir. Başlangıçta hiç yolcusu olmayan bir tekne A iskelesine bütün yolcuyu aldıktan sonra sırasıyla B, C, D, A iskelesine birer sefer yaparak yolculuğunu tamamlamaktadır. Bu tekne uğradığı her iskelede bütün yolcuyu alarak gitmek istedikleri iskelede indirmektedir.
Teknenin her seferde taşıdı. Şimdi önce hiç yolcusu yok. Bak şuraya gidiyorum. Burada giderken ne yapıyorum? A'dan B'ye giderken. Şöyle A'dan B'ye. Buradaki yolcu sayım 13 artı 10 artı 5 ne çıkar? 23, 28. Şu anda ilk seferde 28. Şimdi B'den C'ye giderken dikkat et. B'ye geldim. B'ye geldiğim için şimdi burada 28 yolcu var mıydı? B'de inmek isteyenler inecek. Yani 13 tanesi indi. Değil mi? B'de inmek isteyenler indi. Şimdi artı yeni şunları aldım. Kimlere bindi artık buraya? Şimdi ne yapıyorum? Şuradan şuraya gidiyorum. B'den C'ye gidiyorum. 6, 9 ve 7 bindi. Şimdi buradan 23'ten 13 çıkarırsam ne kalır? 15. 15'e 6 eklersem 21. 9 eklersem 30, 37. Burada da 37 kişi geçiyor. Şimdi artık C'ye geldim. C'den D'ye gideceğim. Önce bak burada 37 kişi vardı. C'ye geldiğim için C'de inmek isteyenler inecek. Şuradaki 10 kişi C'de inmek istiyordu. Eksi 10. C'de inmek isteyen kaç kişi var? Şurada 9 kişi var. Burada C'de inmek istiyordu. Şimdi buraya geldim. Burada alacağım yolcu var. 8 ve 6'yı da alacağım. Şimdi ne yapacağım? Önce bakalım. 37. Şurası ne çıkıyor? 19, 14, eksi 5 mi çıkar? Burada ne çıkar? 32 çıkar. Demek ki C, D arasında yolculuk yapan 32 kişi var. Şimdi artık ben buraya geldim. D'ye geldim. D'den nereye gideceğim? A'ya gideceğim. Peki önce dikkat et. 32 kişi vardı. Burada dikkat et. D'ye gelip inmek isteyenler vardı. Şurada kaç kişi var? 6 kişi. Eksi 6. Burada kaç kişi var? 7 kişi. Eksi 7. Burada kaç kişi var? 5 kişi. Eksi 5. Burada da kaç kişi bindi? 7 kişi bindi. Şu 7 7'yi götürürse 6 5 ne olacak? Eksi 6 eksi 5 eksi 11. Burada da 21 kişi olur. Şimdi bana bunun neyini soruyor? Kaç kişi olduğunu soruyor toplamına. O zaman bunları toplayacağım. 28, 37, 32 ve 21'i toplamam lazım. Toplayacak olursam ne çıkar? 8, 15, 17, 18. Elde var 1. 2, 5, 8, 10, 1 de elde 11, 118. Demek ki toplam taşıdığı kişi sayısı kaçmış? 118 olur. Evet, güzel bir soruydu. Yani böyle denemelerde karşına yine gelebilir bu tarz bir soru. Geçeyim mi? Geçtim gitti. Ne diyor? Bir mumun üzerinde olduğunda o mumun A dakikada yandıktan sonra kalan kısmından anlaşılmaktadır. Yakıldıktan sonra eş mavi mumlar her dakikada aynı ağırlığı, eş kırmızı mumlar her dakikada aynı ağırlığı kaybetmektedir. Bütün mumlar eşit ağırlıktayken yakılıp belli süreler sonra teraziye konulduğunda yukarıdaki görüntü elde ediliyor. Her iki eşit kollu terazide de dengede olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi bakalım bak dengedeymiş. Mavi mum ne kadar erimiş? 3 dakika erimiş. 3 tane mavi artı 2 tane kırmızı eriyen ne eşit olması lazım? Bak burasının eriyeni buldum. Buraya gelirsem bir tane mavi artı 3 tane kırmızının eriyene eşit olması lazım. Yani buna erime hızı eşit ya. Böyle bir denge kurabilir. Bunu buraya atarsam bunu buraya atarsam 2 tane mavi ne olacak? Bir tane kırmızı olması lazım. Bu cepte.
Bunu bulduk. Şimdi öbür tarafa geçelim. Öbür tarafta nasıl yapacağız? Bu tarafa bakalım. Bak burada ne? Bir tane mavi artı x tane kırmızı. Eriyenler bu kadar. Unutma, terazi dengede kalması için bunlar eşit ya. Eridikleri miktarlar da eşit olması lazım. Burada ne var? 2 mavi artı 4 kırmızı. Şimdi işlemi daha rahat yapabilmek için kırmızı yerine ne yazabilmişim? 2 mavi yazabilmişim. Bu bir tane mavi. Artı x çarpı kırmızı yerine 2 tane mavi yazabilmişim. Bu 2 mavi 4 çarpı kırmızı yerine 2 tane mavi yazabilmişim. M, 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 M gitti. 1 artı 2x ne olacak? 4 kere 2 8. 2 daha 10 çıkacak. 1'i karşıya attığımı düşünürsem 2x dediğim ifade 9 mu çıkar? X dediğim ifade ne çıkar? 9 bölü 2 çıkar. Evet, cevabımız C şıkkı 9 bölü 2 çıkıyormuş. Ne yapmış olduk? Böylelikle bu testi bitirmiş olduk. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.